Şş, Bülent. Baksana bir. Gerizekalı kim sana söyledi o ameliyatı yapmayı?
Ne diyorsun Kemal?
Gel gel.
Bir dakika ya.
Hoca!
Tutsana şunu sana Kemal.
Kemal Hoca!
Bırak
Tamam bırak.
Sakin olun Kemal Hocam.
tutun şunu.
O ameliyatı yapmanı kim söyledi sana? Söyle.
Kemal Hocam lütfen.
Ya tamam Allah Allah sen.
Hocam sakin olun.
Ya ne demek sakin ol? Çocuk öldü. Sen ne diyorsun?
Kemal Hocam!
Tutun şunu. Tutun, tutun şunu ya.
Kemal, Kemal Hocam! Kemal Hocam!
O ameliyat.
Hoca!
Kendini delirdin mi Kemal?
Hoca sakin olun lütfen.
Hocam yapmayın.
Lütfen. Kemal Hocam lütfen.
Aa.
Ne oluyor burada?
Kemal Hocam sakin olun lütfen.
Ne oluyor?
Sen yaptırdın değil mi? O çocuğun ameliyatını sen yaptırdın. Niye yaptırdın? He? Gencecik çocuktu. Sen niye ameliyata soktun onu ya? Hayalleri vardı, gitar çalıyordu. Bana dedi ki çok iyi bir grubumuz var dedi. Abi dedi ilk konserimizde gel. Gelmem mi oğlum dedim ya. Ya sen niye o çocuğu ameliyata soktun ya? Eğer ameliyata sokmak yerine dahiliyede ona ilaç tedavisi uygulasaydınız şu anda çocuk yaşıyordu ya. Sen niye böyle bir şey yaptın? Tabii ben sizi çok iyi biliyorum. İlaç tedavisi karlı değil değil mi? Ameliyat daha karlı çünkü. Bir de ailesi zengin, bol paralı. Yıllık hedefinize de daha çabuk ulaşırsınız. O yüzden değil mi? Bunun hesabını siz vereceksiniz. Bunun hesabını o ameliyatı yaptıran da yapan da verecek. Diyecek ki ailesine, kusura bakmayın çocuğunuzu biz öldürdük diyecek. Tamam mı?
Sen konuşacaksın. Annesine babasına sen anlatacaksın. Bu hastaneyi ve ekibini gözeterek güzelce izah edeceksin. Ameliyatı kaldıramadı diyeceksin. Bünyesi zayıftı diyeceksin.
Ben mi yaptım ameliyatı? Bu yaptı. Kim yaptıysa o söylesin.
Hocam!
O çocuğu kim öldürdüyse o söyleyecek.
Hocam! Hocam!
Anladın mı? O çocuğu
Sakin olun hocam.
Hocam ya.
kim öldürdüyse gidip o anlatacak ona.
Sen öldürdün.
Aa, çattık ya.
Ne diyorsun sen ya?
Bu ameliyata sen girdin. Hastayı sen ameliyat ettin. Kayıtlara çoktan geçti bile. Buradaki herkes de buna şahit.
Bunlar şahit öyle mi? Şahit misin? Desenize siz orada değildiniz. Arkadaşım söylesene bu vardı ameliyatı bu yaptı. Çocuğu öldürdü desenize.
Tutun şunu, bırakmayın diyorum ya.
Kemal Hocam lütfen sakin olun.
Sen bunu tek vaka mı zannediyorsun?
Kağıt üzerinde onlarca ameliyat yapmış görünüyorsun. Maalesef bunlardan birkaç tanesini kaybettik. Yani bu senin ilk kaybın değil. Alışmış olabilirsin.
Sen ne saçmalıyorsun ya? He?
Çalışmalarından memnunum Kemal. Ancak terbiye edilmesi gereken yanlarım var.
Sen benim ismimi kullanarak doktorları benim yerime ameliyatlara mı soktun?
Sana en iyi imkanları sağladık. Reklamını yaptık. Sayemizde bu ülkede tanınan, bilinen bir doktor oldun. Verdiğimiz sürece iyiydik, şimdi karşılığını istiyoruz diye kötü mü olduk? Bunları senden gizli yaptık elbette. Seni tanıyorum. Dik başlısın. Bak, daha ilk fırsatta hemen diklendin, havlamaya, ısırmaya kalkışıyorsun. Bu hastaneden de, hastalarından da özür dileyeceksin. Bunu kabulleneceksin. Anladın mı?
Sen nasıl bir insansın ya?
Kemal Hoca!
Sen nasıl bir insansın? Kemal Hoca! Bırak! Kemal Hoca! Defol! Defolup gideceksin buradan. Bu hastaneye bir daha ne doktor olarak ne de hasta olarak giremeyeceksin. Bu ülkede hiçbir hastanede iş bulamayacaksın bundan sonra. Bunu ben kendim bizzat sağlayacağım. Sürüneceksin. Yok olup gideceksin buradan. Bu sektörden yok olacaksın.
Ben ölmeden önce bir sürü dostum var.